Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadınbudu köfte tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz 300 gram kıymamız var, 1 adet yumurtamız var, 1 orta boy doğranmış soğanımız var, 1 tutam maydanozumuz var doğranmış, 1 çay bardağı pirincimiz var, haşlayacağız bunu suda. Baharatlarımız var, pul biber, tuz, karabiber ve kimyon. Üzerine bulamak için 3 tane yumurtamız var ve yaklaşık 1 su bardağı unumuz var. Öncelikle pirincimizi haşlamakla başlayalım. Evet, pirinçlerimizi kabımıza alıyoruz. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Bir miktar tuz atıp pirinçlerimiz şişince kapatacağız altını. Evet, pirinçlerimiz haşlanırken biz de kıymamızı ikiye bölüyoruz. 300 gram kıymamız vardı. Yarısını ocakta kavuracağız. Diğer yarısını çiğ olarak kullanacağız. Öncelikle kıymamızı şöyle karıştırarak biraz kavurup üzerine soğanımızı ekleyeceğiz. Kıymalarımızı böyle biraz kavurduk. Şimdi üzerine soğanımı ekliyorum. Altını kapatırken içerisine maydanozumu da ekleyeceğim. Kıymalarımız kavruldu. Şimdi üzerine şöyle küçük bir kase, yani bir tutam maydanozumu ekliyorum. Karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Kıymamızın kavrulma aşaması tamamlandı. Şimdi artık köftelerimizin yoğurma aşamasına geçiyoruz. Ocakta kavurduğumuz kıymamızın yarısını yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yarım çiğ kıymamızı, kıymamızın kalan kısmı yani. Neden bu şekilde yapıyoruz diye sorarsanız, kıymamızın için yumuşak kalması için kıymanın yarısını çiğ, yarısını pişmiş olarak kullanıyoruz. Bu çok önemli. Üzerine haşladığımız yarım çay bardağı pirincimiz, tabi piştiği için çoğaldı. Bir adet yumurtamız ve baharatlarımızı döküyorum. Tüm malzemelerimizi koyduktan sonra şimdi köftemizi harcını karıp güzelce yoğuruyoruz. Önemli olan burada tüm malzemelerimizin güzelce özleşip karışması. Evet, köftemizin yoğurma işlemi de tamamlandı. Şimdi bir yarım saat kadar, yaklaşık 30 dakika bekletiyorum dinlenmesi için. Daha sonra şekil verip ve kızartma işlemini yapacağız. Evet, köftemiz dinlendi. Şimdi artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Kadınbudu köfte biraz iri olduğu için, yani ben o şekilde tercih ediyorum. Şöyle yumurta büyüklüğünde parçalar ayırıp oval şekiller vereceğim. Siz daha küçük de yapabilirsiniz ya da isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben böyle yumurta büyüklüğünde parçalardan yapacağım. Köftelerimin şekil verme işlemini de tamamladım. Vermiş olduğum ölçülerle ben tam 13 adet kadınbudu köfte elde ettim. Sizler malzeme sayınızı artırarak daha fazla da yapabilirsiniz ya da azaltarak daha az porsiyonlar çıkarabilirsiniz.
Şimdi her bir köftemi önce una, ardından çırpmış olduğum 3 adet yumurtaya bulayıp kızgın yağ atacağım. Kadınbudu köftenin bir özelliği de bol saçaklı olması. Eğer saçaklı olmasın istiyorsanız yumurtaya buladıktan sonra bir kapta biraz dinlendirip daha sonra kızartırsanız çok saçaklı olmayacaktır. Evet, şimdi köftelerimi önce una buluyorum. Bu şekilde. Burada bir noktada fazla ununu şu şekilde almalıyız. Bu bir püf noktası bunun. Şimdi yumurtaya buluyorum. Yumurtadan alıp hemen kızgın yağ bırakıyorum. Tekrar önce una, fazla ununu alıyorum. Yumurtaya bırakıyorum. Anında kızgın yağ. Her iki tarafını da güzelce kızarttığımız köftelerimizi yağlı kağıt serilmiş kabımıza çıkarıyorum. Köftelerimiz artık servise hazır. Gördüğünüz gibi sunumuyla çok şık. Şimdi size iç dokusunu göstereceğim. Dışı böyle biraz çıtır gibi ama içi yumuşacık. Şu şekilde gayet güzel pişmiş. Hepinize afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.